Ay, ay, bu da ne böyle? Ne oluyor? Eyvah, kırıldı.
Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, bu küp dağını götürmem gerekli. Ah, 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 oh, oh. Tüm küpleri bir anda götürmek istedim. Bu yanlış. Onları tek tek götürmem gerekti. Müşteriler, geldim geldim. Küpleri sonra hallederim. Merhaba ekskavatör, merhaba çekici. Anlatın bakalım. Burada ne oldu böyle?
Merhaba İbrahim. Bütün olanlar benim yüzümden. Bu kadar odun yeterli mi? Evet, evet. Yeteri kadar olmuş. Teşekkürler. Ben ilk partiyi götüreceğim. Sonra geri gelirim. O zaman benim bugünlük çalışmam yeter. Eve gidiyorum. Yolun bundan sonrası asfalt. Benim paletlerim var. Ben asfaltta gidemem. Ben şimdi eve nasıl gideceğim? Lobet, lobet. Alo, alo, lobet. Beni eve götürebilir misin? Üzgünüm ekskavatör. Şu anda müşteriler var. Götüremem. Ekskavatör, beni yarına kadar bekler misin? Bu çok uzun süre. Belki bir şeyler düşünemez misin? Bir yolunu bulurum. Aa, selam çekici. Merhaba, kolay gelsin. Şu an ne yapıyorsun? İşimi bitirmek üzereyim. Jipi indiriyorum. Çekici, yardımın için teşekkür ederim. Rica ederim Jip, güle güle. Çekici, ben şu an çok yoğunum. Sen eskavatörü evine götürebilir misin? Şey, bendeki halatlar ve kancalar ağır arabalar için değil, sadece hafif araçlar için. Çekici lütfen, bence sen çok güçlüsün, yapabilirsin. Eğer çok ihtiyacınız varsa ben deneyebilirim tabii. Süper!
Selam ekskavatör, sana yardıma geldim. Yardıma geldiğin için çok teşekkür ederim. Ekskavatör, hazır mısın? Evet. Kaldırıyorum. Ay, ay, bu da ne böyle? Ne oluyor? Aa, kancalarım. Eyvah, kırıldı. Acilen tamirciye gitmemiz lazım. Dur, benim evim o tarafta değil.
Şimdi anladım. Benim öncelikle eskavatörü masaya koymam gerekli. Daha sonra da çekiciye bakacağım. Hmm, bence tamir edebilirim. Bana şey lazım.
Tornavida. Ve çekiç.
Aynen öyle. Tornavida. Sana şimdilik ihtiyacım yok ama orada bekle. Hadi çekiç, senin sıran. Aferin sana çekiç. Senin işin bitti. Aferin. Tornavida. Hadi şimdi sıra sende.
Hey, duydun mu? İbrahim bana aferin dedi. Evet evet duydum. Aferin aferin. İşte tamam İbrahim, bitirdim ben.
Sana da aferin tornavida. Şimdi kontrol edeceğim. Hmm, burası çalışıyor. Aşağı yukarı. Problem yok. Hmm, her şey çalışıyor. Çekici. Tamir tamam. Bir dahaki sefere daha dikkatli olmalısın.
Teşekkürler İbrahim. Ben anladım. Bundan sonra ağır şeyler taşımayacağım. Sadece hafif arabalar. Çekici, hadi gel ben sana benzin vereyim. Memnuniyetle. Depo doldu. İyi yolculuklar. Teşekkürler İbrahim. Teşekkürler benzin pompası. Kolay gelsin.
Güle güle çekici. Ekskavatör, hadi gel ben seni kontrol edeyim. Hmm. Dönen platformda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi de burayı kontrol edeceğim. Hmm, çok güzel. Burada da problem yok.
Evet, paletlerde de hiçbir problem yok. Sapasağlamsın ekskavatör. Evet ekskavatör, yaptığım kontrollerde hiçbir problem bulamadım. Peki sen benden bir şey istiyor musun?
İbrahim, ben eve gitmek istiyorum. Asfaltta gidemiyorum. Beni eve götürür müsün?
Merak etme ekskavatör, bak burada bir oyun hamuru var. Bu oyun hamuruyla senin paletlerin için plastik parçalar yapacağım ve asfaltta gidebileceksin. Ve ilk parçamız tamam. Şimdi sıra ikinci parçada. Şimdi de bu taraf. Ve burası tamam. Şimdi de burası. Evet ekskavatör, artık asfaltta istediğin yere gidebilirsin. Yani evine.
O zaman benzin zamanı.
Ekskavatör korkma korkma. Gel hadi gel. Gel, benzin zamanı.
Depo doldu. Güle güle. Teşekkür ederim benzin pompası. Güle güle.
Güle güle ekskavatör. Bugünkü müşterilerim de bitti. Acaba yarın kim gelecek? Merak ediyor musun? Eğer merak ediyorsan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Hadi hadi bir sonraki videoda görüşürüz.